Esselamu aleyküm. Selamun aleyküm.
Ve aleyküm esselam ve aleyküm selam.
Siz Amerikalık mehman mısınız? Siz Amerikalı misafir misiniz?
Ha, men Amerikalık mehmanmen. Yaxşımısız? Evet, ben Amerikalı misafirim. Nasılsınız?
Rahmet. Aileniz var mı? Teşekkür ederim. Aileniz var mı?
Ha, var. Evet, var.
Kimingiz var? Kiminiz var?
Atam, anam, apam, ukam, singlim var. Babam, annem, ablam, erkek kardeşim, kız kardeşim var.
Kesbleri nima? Meslekleri nelerdir?
Atam okutuvçu, anam doktor, apam doktor, ukam fermer, singlim student. Babam öğretmen, annem doktor, ablam doktor, erkek kardeşim çiftçi, ablam öğrenci.
Zor. Sizçi? Harika. Ya siz?
Men okutuvçumen, ben öğretmenim.
Tanışkanımdan xursandman. Xush kelibsiz. Tanıştığıma memnun oldum. Hoş geldin.